Bir. İki. Şimdi bunları yaptınız. Emekli oldunuz. Peki emekli aylığı bağlandığı dediğimiz süreç içerisinde diyelim ki 10 sene önce bugün Tayyip Bey'in söylediği tarih itibariyle 10 sene geç emekli olmuş oluyor. Mesela birisi.
Evet. Evet.
Bir diğer önemli soru. Bu vatandaş yarın, şimdi değil, yarın bir kişi iki iş değil,
Geriye dönük dava açabilir mi?
aynen açar. Devletin kamunun aleyhine dava açtığı vakit o 10 sene diyelim, 10 senelik o günkü ödemesi gereken, alması lazım gelen maaş tutarıyla ve faiziyle beraber dava açtığı vakit devletin imkanları, kamunun imkanları bunları ne yapacak?
Bedel ve faiz. Bunu ödemeye muktedir mi? Evet.
Hayır, ben bunları
Öyle bir şey olabilir mi? Yasa çıkarsa olabilir mi?
şimdi yasa işte bak Rıdvan Beyciğim, yasanın nasıl çıkacağına bağlı bu.
Geriye dönük kapatabilirler mi bu hakları? Tabii, bravo. Endişeler var, evet.
Şimdi ben de diyorum ki bunların sorusunu, cevabını net bir şekilde ortaya koyarak yasayı çıkartın, tartışma başka bir şey.
Evet.
Ama siz yaşı indirdik. Tamam, bitti. Yaşı oradan geçirdiniz. Ben de diyorum ki 10 sene. Ben 20 sene önce emekli olacaktım. Devlete diyorum ki dava açıyorum.
20 yıldır kaybım var benim.
Bakın bunların o günkü para artı faiziyle binlerce demiyorum, yüz binlerce dava açılır. Ve bunların altında devlet kalabilir. Ben buradan uyarı yapıyorum.
Böyle bir şey olabilir mi?
İşte şimdi Tayyip Erdoğan 21 senedir bu işe direndi.
Hayır, olabilir mi yani? Çok tehlikeli bir süreç ama bahsettiğiniz.
Demin söyledim işte 7-8 defa çeşitli seçimler öncesindeki mesela en son o işte tek adam rejimine geçirildi şeyde bile önüne getirdiler. Ben kesin olarak bildiğim bir şey bu. Dedi buna dokunmayın.
Çok tehlikeli gördü onu.
Tabii ya şimdi ilk defa 21 sene geçtikten sonra işte dün akşam dikkat ederseniz böyle yani işte İlan etti rakamı ama o şu anda Tayyip Erdoğan'ı ben yakından tanıyorsam bunun yanlış olduğunu %100 biliyor.
Milli ekonomi uygun değil. Bile bile
%100.
hayır, onu biliyor %100. Yanlış bir şimdi yanlış varsa neyi yanlışı doğru gibi sundu o zaman? Seçim kaygısıyla, oy kaygısıyla mı yaptı bunu?
Ya Rıdvan Bey, seçime doğru bu başladı.
Evet.
5 ay burada.
Bu seçim yatırımı o zaman.
Tamam.
Evet.
Seçime yönelik yapılan her iş, bakın, vatandaşın kısa sürede lehine gibi gözükür.
Evet. Evet.
Toplamında vatandaşı, yani 10 lira veriyorum, bak seçimde aa ne güzel. Sonra bu senin cebinden 100 lira olarak çıkar.
Evet.
Yine ödeyecek olan vatandaş.
Evet. Hepimizin cebinden çıkacak olacak.
Ama kısa vadede.
Evet.
Demirel, rahmetli Demirel'in yaptığı neydi? Aa ne güzel. Bir sefer oy verdiler. Peki verdiler, sonra ne oldu? Bak sonra işte şu kadar zaman geçti. Senin sosyal sistemin çöktü. Sosyal güvenlik sistemin yok yani şu anda. Geliri belli, gideri belli. Aradaki fark her sene 10 lirayken 20, 20 lirayken 200, 200 lirayken 500 lira artıyor. Aradaki fark gidiyor.